Uf, en sonunda Atatürk'ün yerine geldik. Evet ya. Kapıyı açar mısınız? Atatürk'ü görmeye geldik. Atatürk'ümüz gelsin mi? Evet gelsinler. Atam, bize bir konuşma yapar mısın? Tabii. Siz benim milletim olarak, vatanım olarak sizi çok seviyorum. on Kasım çocuğu Cumhuriyet Bayramı'nı ben al, ar, armağan ettim çocuklara. Çocukları çok severim. Ben sizin gibi çocukları da severim. Şu an ben siz bana ne yaparsınız? Ben de size onu yapacağım. Sizi çok seviyorum. Ay, teşekkürler hocam. Çok iyisiniz. Gidelim. Hı hı, aynen. O diğer neden bekliyor? O diğer misafirleri bekliyor. Onlar başka bir odaya gitti. Ne? Bir bakayım. Sağ ev bu ne? Yaklaşma Lisa. Tamam ya. At. Bu ne? Bomba odası orası, çıkın oradan. Ne? Bomba mı? Ne bombası? Bırakın içeriye gireyim. Hayır, burası kapalı. Olamaz, orayı kapatmıştık. Nasıl girdiler? Merak girdik. Hayır, ne oluyor? Kaç dakika falan yazıyor burada. Hayır. Lisa Hanım. Ah, ne oldu? Kayboldular. Neredeler? Olamaz. Olamaz, neredeler? Tamam.
Neredeler ya bunlar? Hiç bilmiyorum. Annemin emanetlerini kaybedemem. Annemin emanetlerini kaybedemem. Lütfen ağlamayı kes. Ama benim ağlamaya imkanım var. Ne? Ay, bizim... Biz neredeyiz? Hiç bilmiyorum. Burası neresi? Ben de bilmiyorum. Çok korkuyoruz. Neresi burası? Hiç bilmiyorum Queen. Lisa. Ben de bilmiyorum Eylül. Hiç bilmiyoruz nerede olduğumuzu. Ağlayacağım. Queen ağlama. Aha. Bir oda var oraya yukarı oraya. Odanın tarafında bir şey var sanki. Bu, bu benim. Bu benim. Ne yapıyorsun? Yeter artık. Herkes kötü yorum yazıyor. Ay, bu kanalı kapatmalıyım. Lütfen kapatma kanalı. Yapma bunu. Lütfen yapma. Yapma. Queen kapatacak. Lisa kapatacak. Yapma lütfen. Yapma. Yapmak zorundayım. Ne, neden nereden biliyorsun bunu? Yapma yapma ama. Lütfen yapma. Ben o kanalın sahibi sahibiyim. altmış üç aboneye gelmek ne kadar zor sen biliyor musun? Ya ben daha yirmi dokuz aboneyim ya. Ne diyorsun sen? Bak sen şu an bir ay sonra altmış üç aboneye geleceksin. Ben sana güveniyorum. Lütfen bunu bana yapma. İstemiyorum. Kanalımı kapatmak istemiyorum. Kapatma. Queen gerçekten bunu yaptın mı? Hatırlamıyorum. Eylül hatırlamıyorum. Lütfen. Kapatma o kanalı. Her şey biter o kanal kapanırsa. Hayır kapatmalıyım. Lütfen kapatma. Ver benim şeyimi. Veremem. Kapatmana izin veremem. Oho kanka ne haber? Eylül? Ne var? Bu benim eski halim mi? Eylül dur dur bir dakika.
Ne yapıyorsun sen kanka? Ver bakayım. Hayır. Durdurmana izin vermeyeceğim beni. Ne oldu kanka? Bana bir anlatır mısın derdini? Kanka ben bu hesabı, bu kanalı kanal kapatmam gerekiyor. Ya sen ne diyorsun? Kanalı kapatmak ne? O kadar emek verdin. Kanalı kapatmayacaksın. Kapatacağım. Yani o zaman ya kanka yapma. O zaman kapatmayacaksın. O kanalı kapatırsan her şeyin gider kanka. O kadar emek verdin, yirmi dokuz şey oldun. Bak sana bir şey söyleyeceğim. Bir ay sonra altmış üç abone olursan bana güzel elbiseler alacaksın. Tamam. İddiaya varım. O zaman kapatmayacaksın. Kanka, kanka. Seni çok seviyorum. <laughs> Kapatmayacağım. altmış üç abone gelince olursa ben sana çok güzel bir elbise alacağım. Yani çok alacaksın ama. Evet çok alacağım. Sen o zaman altmış üç abone olmasan da sen benim kitaplarımı taşıyacaksın. Tamam o zaman anlaştık. Anlaştık. Hadi bakalım o zaman iddiaya varız. Kanka ben geri dönmek istiyorum. Kanka ben de. Ne madul? Beni Queen'i getirirsem bana hala kızacakları ne madul? Ben Queen'i geri getirmiyorum. Ben Lisa'yı geri getirmiyorum. Profesör, duyduklarıma göre bu duyduklarım yanlış olmalı. Yani Lisa Hanım'ı geri getirmiyor musunuz? Evet getirmiyorum. Ne oldu yani? Profesör getirmelisiniz. Nedenmiş o? Getirirsem bana kızmayacakları ne madul? Ben getirmiyorum. Sen getireceksen getir. O zaman ben getiririm profesör. Getir de görelim. Ben de burada çay kahve içerim. Lisa Hanım, Lisa Hanım. Şuradan. Eh. Şunu denemeliyim. Uf, çalış çalış. Eh. Lisa Hanım çalıştı. Çalıştı.
Başardım. Başardım. Çalıştı. Lisa Hanım beni duyabiliyor musunuz? Lisa Hanım. Lisa Hanım beni duyabiliyor musunuz? Lisa Hanım beni duyabiliyor musunuz? Lisa Hanım beni duyabiliyor musunuz? Duyuyoruz profesör. Duyuyoruz. Angela'nın sesi bu. Evet. Lütfen bizi buradan kurtar. Kurtaracağım Queen Hanım'ı. Lisa Hanım kurtaracağım, merak etmeyin. Kurtaracağım. Evet evet işlemler tamam, şu an çıkıyorlar. Çıkmalarına bir iki dakika kaldı. Yapıyorum. Yanıma geldiler, çıkmalarına az kaldı. Onları görebiliyorum. Getiriyorum. Getiriyorum size. Getiriyorum. Şu an şu an çok iyi bir durumdayız. Şu an bir yere ışınlanıyoruz gibi hissediyoruz. Evet Queen Hanım, getiriyorum. Ben sana ne dedim? Queen Hanım'a şey gitmeyecek dedi, gelmeyecek dedim. Bu profesör mü? Böyle şeyler yapamayacak. Donuyorum gibi hissediyorum. Kanka. Aynen kanka. Çok soğuk. Getirilmeyecek dedim. Ah. Profesör siz ne yaptınız? Onca çabam boşa gidiyor. Bana ne? Ben sana ne dedim? Getirilmeyecek. Ya beş profesör getirilecek. Ah. Tutarım. Getirilmeyecek. Getirilecek istiyorum ben. Getireceğim. Ben tamir etmeye çalışıyorum. Tamir olsam. Queen Hanım. Queen Hanım. Duyuyorum. Lütfen profesör öyle bizi bıraksın. Biz dışarıya çıkmak istiyoruz. Lisa, Lisa fanlarıma yapmak istiyorum. Onları çok özledim. Biz hepimiz onları çok özledik. Lütfen bırakın bizi. Tamam Lisa Hanım, şu an bırakacağız. Bırak dedim ona. Hayır profesör yapma. Profesör yapma. Yapacağım. E, siz hayatta kalacaksınız. Yine söylemeyecek misiniz fanlarına bunu? Bize kızmayacak, polise atmayacakları belli değil mi? Profesör böyle bizi burada bırakırsanız da polise atarlar. Lisa'larım seni yakalar. <laughs> Çok. Ya yapma dedim. Yapacağım. Ah, ah, bir yere gidiyoruz sanki. Aynen ya. Ay, çok sıcakladı burası.
Ya getirmeyeceksin. Ya verin profesör. Verin şunu. Benim adım da e- Emily ise ben bunu getireceğim. Getirmeyeceksin. Getirmeyeceksin. Kötü kötü planlarım var. Hayır, istemiyorum kötü planlarını. Ben seninle çalışmayacağım. Ancak Lisa için çalışıyorum. Son bir dokunuşta bundan. Olmuyor. Çalışmıyor. Peki ikincisinde yere vurursan çalışmaz. Gelmiyor. Geriden gidiyor. Geriden gidip geliyor, olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Olamaz. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Queenleri ama seni bulacak. Lisa'lar seni bulacak. Ay anne. Emily, Emily Hanım. Emily Hanım, bizi duyuyor musunuz? Emily Hanım, Emily Hanım. Tek beni duyabilirsiniz ama getiremiyorum size. Queenler de Lisa'lar lazım. Olmuyor, profesör bozdu tele, telefonu olmuyor. <laughs> Olmuyor. Olmuyor, ben bunu yapamıyorum. Ya Lisa'lar bunu tamir etmeyi birisi biliyordur belki. Ya ben ağlayacağım. Ama bu senin yoluna kalmayacak. Lisa, size merhaba. Donup öleceğiz. Zaman yolculuğundayız şu an. Lütfen yardım edin. Profesör bizi burada bıraktı. Lisa abla bir türlü bir tane video atmıyor. Evet arkadaşlar, atmıyor. Sanki bildirim geldi. Ne bildirimi? Dur bakayım. Şu an zaman yolculuğu bizi kurtarın. Queen Lisa'ların bizi kurtarın. Lütfen, zaman yolculuğunda kaldık. Bizi kurtarın. Size çok ihtiyacımız var. Bizim kaybolmuş dediğimiz Lisa şu an zaman yolculuğu bu kurgudan ibarettir. Ya hayır, kurgu değil. Bakın yazıyor. Evet, kurgu değil. Kurgu değil. Kurgu değil. Aynen kurgu değilmiş. Kurgu değil. E nasıl olacak o zaman? O zaman hazırlanın kızlar. Eylül ve Lisa ablayı kurtarmaya gidiyoruz.
Olmuyor. Yapamıyorum. Merhaba. Siz kimsiniz? Anlatayım canım. Biz Lisa ablanın fanlarıyız. Ne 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 ne? Ne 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 bu olamaz. İmkanı yok. Biz Lisa ablayı geri getirmeye geldik. Ya ya yerini söyle ya da bu elimdeki şeyle seni ne yapacağım ben bilirim. Lütfen bir anlatabilir miyim ben? Ben onu geri getirmeye çalışıyorum. Ondan bu elimdekini şey yapar mısınız? Hayır. Yapma. Yapma Molodi. Yapma. Yapma. Yapacak. Tutun. Kim biliyor? Ben bilirim. Evet, bilimsel olarak şey bunları tamir etmemiz birazcık uzun sürüyor. Lisa ablayı getirmek için her şeyi yapıyoruz. Hemen şöyle. Ah, ben elin, elinizdekilerini tamir etmek az kaldı. Şimdi Lisa ablayla konuşabileceğiz. Çok heyecanlıyız ama hem de korkuyoruz Lisa ablaya bir şey olacak. Telefon çok kötü bir zarar geçirirse ne olacağını bilirsiniz. Lisa abla zaman yolculuğunda kalabilir. Şimdi yaz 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 yaz. Yaz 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 yaz. Tamam. Lisa abla bizi duyabiliyor musun? Lisa abla bizi duyabiliyor musun? Tutar mısın şunu? Lisa abla bizi duyabiliyor musun? Lisa abla bizi duyabiliyor musun? Lisa abla. Lisa abla. Bayılmış gibi duruyor. Galiba ses çıkarmıyor. Bayılmış gibi duruyor. Ya bunu yapamayız. Bayılmışsa kötü şeyler olacak. Hayır, Lisa ablayı kurtaracağız. Lisa abla beni duyuyor musun? Lisa abla bizi duyuyor musun? Aa, bu kuyumlu Lisa ablanın sesi. Efendim duyuyorum. Lisa abla, Lisa abla seni kurtarmaya geldik. Şu an telefonu yaktık. Telefonun güncellenmesini arıyoruz. Sizi kurtaracağız. Lisa abla tam buraya geleceksiniz. Sizi kurtaracağız. Laboratuvardan seni kurtaracağım. Seni bu gıcık şeyden kurtaracağım. Yerden cüce. Aa, bu durmuyor. Yapamazsın. Yerden cücesin sen. Yerden.
Şimdi ben bunu yapmaya çalışıyorum. Lisa abla birazcık sabret. Tamam Lisa benim fanım. Ay çok heyecanlıyım. Eylül abla. Eylül abla. Eylül abla en çok fanım benim. Ay, teşekkürler. Ay çok kötü şu an. Ağlayacağım. Fanlarımı görmekten hem sevinmekten ağlayacağım. Ben de Queen. Lisa ben de. <laughs> Yapamayacağım. Ben öf, donuyorum. Donuyorum sanki. Donuyorum. Ay. Queen dayan. Lisa dayan. Hayır. Hayır donma. Donma, ısıtıcı bir şey lazım. Lütfen bize ısıtıcı bir şey gönderin. Ne oluyor orada? Ne oluyor? Ne oluyor? Lisa ablanız dondu. Ne? Lisa abla donamaz. İmkanı yok. Isıtıcı bir şey gönderin. Bu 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 bu. Hemen gönderiyoruz. Telefonu yükle yükle. Bu, bu şey trambolin sipariş et. Bir şey geldi. Bir şey geldi. Bir dakika Lisa, hemen getiriyorum hemen. Giy şunu giy. Çıkar şu tokayı. Bana ne oldu? Donuyordum. Donuyordum. Ya çok soğuk burası. Buzdağı gibi. Yardım edin. Tamam. Queen abla yardım edeceğiz. Queen abla yardım edeceğiz. Ay, bir şey oluyor. Elbise gidiyor. Ah! Kafama düştü bu elbise. Lisa abla ne oluyor? Bilmiyorum. Ama soğuk. Soğuk. Lisa dayan lütfen. Dayanamayacağım. Çok soğuk. Çok soğuk. Seni ısıtmak için bir şeyler yapmalıyım Lisa. Ne yapacağım? Keşke. Keşke birisi gelse de Lisa ablayı kurtarsa bu cehennemden. Ve donar. Bu gerçek dondu. Lisa gerçek dondu. Lisa ablam gerçek mi dondu? Hepsi senin yüzünden. Senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Seni öldüreceğim. Öldüreceğim. Bırakın şunları. Ben kendi ellerimle bunu öldüreceğim. <laughs> Bırın Lisa ablama ne yaptın sen? <laughs> Tutun tutun şunu. Seni dayaktan öldüreceğim. Merak etme. Gel. Tutacağım. Lisa abla donacak. Ve sunar.